Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Smoq Game 2022 oyununda paket açılımına devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere Lightning Round paketleri sınırlı saat için günde belli zamanlar aralığında geliyor. Biz de şimdi o gelen paketleri açacağız. Bu paketlerin hepsini açmayacağım ama birçoğunu açacağım ve bu paketleri açtıktan sonra da size kadronun son halini göstereceğim arkadaşlar. En yükseklerden paketleri açmaya başlıyorum. Tabi arada çok para edenleri satacağım ama bunlar çok para etmedi. Ben de o kadar uğraşmayacağım. Şimdi 90'lık Eto var. Onu alacağım. Hemen devam ediyorum paketlere. 91'lik bir adam bulursam kar elde edeceğim buradan. Ama 90'lık ve altındakiler gelirse aslında 90'da da zarar etmiyorum. 250 veriyorum. 252 alıyorum. Deco'yu alalım buradan da. Şimdi 50.000 liralık bir paket açıyorum. Benim için burada aslında futbolcunun şuradaki değerinden ziyade şuradaki new yazısı önemli arkadaşlar. Ben oyunu tamamlamaya çalışıyorum. %100 bütün paketleri açmaya çalışıyorum. Bunu henüz başaramadım. Ama oldukça yaklaştığımı düşünüyorum. Biraz sonra da gösteririm zaten. %97'yi geçtim. Yanlış hatırlamıyorsam, hatta daha fazla da olabilir. Bu şekilde bu paketleri açarak şimdi bende new yazısı gelmiyor. Bunun sebebi de zaten çok fazla paket açtığımdan kaynaklı. Ben bu paketlerin çoğunu tamamlamış durumdayım. O yüzden gelmiyor. Şu an açtığım paketlerin birçoğundan zarar ediyorum ama hani bir tanesini iki tanesini bile yakalasam benim için büyük avantaj. Çünkü bunlar kolay kolay gelmiyor arkadaşlar. Kolay kolay satışı da olmuyor. Ya da satılırsa çok yüksek rakamlara satılıyor. Bunları kolay kolay alamıyoruz.
Buradaki paketlerin çoğunu açacağım dedim arkadaşlar ve onların çoğunu açmak için uğraşıyorum. Jesus geldi. Varmış zaten kadromda. Evet, Mitrovic mesela yokmuş. Yeni geldi. 8000 değeri. Mesela bunu almak istesen bulamıyorsun. Ama satayım desen para etmiyor. Böyle de sıkıntılı bir durum. Futbolcuları tek tek arayıp bulmak, kadroya katmak gerekiyor. Hemen böyle devam ediyoruz. Pulisic gelecektir diye düşünüyorum ama Reina geldi. Hızlıca devam ediyorum. Bu oyunu oynayalı yaklaşık 10 gün falan oldu arkadaşlar. 10 günde birçok paket açtım. Kadroyu çok iyi noktaya getirdim ama tabi oyunu %100 tamamlayabilmek hedefim. Bu da kolay olmuyor tabii ki. Bazı oyuncular hiç kimse tarafından satılmıyor. İlla paket açarak senin bu oyuncuyu bulman gerekiyor. Bu da biraz zor. Llorente'yi alayım şuradan. Özellikle bu TOV paketleri çok pahalı. Siyah oyuncular. Bazı oyuncular özellikle İngiltere'de oynayan bazı oyuncular 3-5 milyondan aşağı gitmiyor. Şu an paramı görüyorsunuz. 9 milyonla başlamıştım. 5,5 falan kalacak. Daha da düşük kalır. Şuna bakalım, belki para ediyordur. Etmiyormuş. Geri diyorum. Devam ediyorum. Gonzalez'e bakıyorum. 30 bine gidiyormuş. Ben 29'a hemen satışa koydum. Belki satılır. Bu da çok para etmiyor. Yani 100 bin ediyor ama zaten değeri 108 bin. 110'a satılıyor. 153, 144 çok etmiyor. Kopyaları sat demeyeceğim. Hızlıca devam ediyorum.
Armani para ediyor mu? Etmiyor. Bu Tom'un siyahları değil arkadaşlar bu arada. Bu siyahlar Arjantin oyuncuları. Bunlar da güzel para kazandırabiliyor. Ve tabii çok yüksek paralar değil. 100 bine yakın paralar diyelim. Böyle 10-15 tane oyuncu yakalasanız, 30'ar 40'ardan satışa koysanız yine bayağı kazanmış olursunuz. Mesela 9000'e satıyorlar. Ben hemen bunu 8000'e satışa koyuyorum. Eğer vaktiniz varsa, eğer paranız varsa bir tane futbolcuyu piyasadan toplayıp satabilirsiniz. Bunu da bir gün yapacağım arkadaşlar. Başka bir videoda da onu sağlayacağım. Piyasadaki bütün oyuncuları toplayıp sizin elinizde de çok fazla varsa kolay bir şekilde piyasayı yükseltebilirsiniz. 30 tane kart olduğu için sonraki oyuncuları satamıyorum. Onun uyarısı geldi. Markette 30 tane kartınız olabilir. Ben 84'lük paketleri açmayacağım. Çok fazlalar. 90'lık Suarez aldım. 85'lik oyuncuyu tercih ettim. Yani bu paketten iyi bir şey gelmiyor gibi gözüküyor ama ben yine de açmaya devam edeceğim ve Puskas geldi arkadaşlar. İyi bir şey gelmiyor derken 94'lük bir oyuncu geldi. Bunun değeri şu an gördüğünüz gibi altta 900.000 ve çok daha fazlasına satılıyordur eminim. Hatta bu paket açılımları bittikten sonra da onun değerini göstereceğim. Zaten yüksek değerli oyunculardan biri olduğu için en üsttedir.
Hemen satış listesinden değerine bakarız. Ama oldukça yüksek bir oyuncu. Hani burada 10 pakete 30 binden 300 bin veriyorsunuz toplam. Ve 900 binlik adam geldi ki o hızlı satış değeri 900 bin. Bakın 114 bin geldi 30 bin verdiğimiz paketten. Bu paket oldukça verimli geçti diyebiliriz. Bu paketi de bitirdik arkadaşlar. Sonrakine geçiyoruz. Evet, Diop geldi. Mesela bunun piyasası 50 bin. Hani normal şartlarda satın alınabilecek bir futbolcu ama. Botman geldi. Tov paketleri gayet güzel gelmeye devam ediyor. All Gold paketleri açmayacağım. Aşağıyı da açmayacağım. Şuradaki paketleri açabilirim. İyi bir şey gelir mi diye baktım. Gelmedi. Zaten 3 tane paket. Burayı hızlıca açabiliriz. Sonrasında Puskas'ın değerine bir kontrol edeceğiz. Ondan sonra koleksiyonu göstereceğim. Koleksiyonda ne kadar eksiğim var, ne durumdayız. Hemen çıkıyorum. Bir kere daha çıktım. Bakın Puskas burada. Şöyle şunu kaldırıyorum. Şuradan da ben duplike oyuncuları satabilmek adına listelemiştim. Puskas'ın değerine şuradan bakıyoruz. 2 milyon. Burada Maradona'm var. 7 milyon. Aslında değeri oldukça düşük. Ortalama 28-29 milyona gidiyor. Piyasa düşmüş durumda arkadaşlar. Eğer elinizde yüksek miktarda paralarınız varsa şu an piyasadan oyuncu toplayabilecek seviyede. Bilginiz olsun. Bir yan tarafa kaydırıyorum. Bakın koleksiyon 97.8'deyiz arkadaşlar. Toplamda 18.134 kart var ve ben bunların 17.750'sini toplamışım. Armaları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Olmayan armalar şunlar. Bakın şu şekilde deniyorum. Teklif yok. Teklif yok. Burada da teklif yok. Paketlerden aça aça bir sürü arma çıkarttık. Yaklaşık bir tane gelmiş mesela şansımıza. Aldık. Bu da gelmiş. Aldık. Bu şekilde tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Biraz zor oluyor. Biraz yorucu oluyor.
Ama bakın 3 tane oldu. Yaklaşık bir saat önce kontrol etmiştim. 3 tanesini daha satışa koymuşlar. 4 oldu. Evet, Heroes Kulübü de aldık. Şimdi şunu tekrar yapıyorum. Evet, şu an armaların %98'ini tamamlamış durumdayız arkadaşlar. Ülkelerden de 158 ülkenin 98'ini tamamlamış durumdayız. Yine kart tipi, ratingler. Burayı bu şekilde tamamlayarak en son koleksiyonu da %100 yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu oyunu oynuyorsanız ve kadronuzun koleksiyon değeri çok yüksekse yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.